Efendim yine benim. Sağlıklı, mutlu bir hafta sonu geçirmemizi diliyorum. Bir de bol şans olsun üzerimizde inşallah. <laughs> Şansımız da yaver gitsin. Ee, yarışı, yarın İstanbul yarışlarımız olacak, gece yarışlarımız. Yarışları da e, çalışma şeklimi değiştirdim. Bakalım sonuçlar ne olacak, ne gösterecek göreceğiz. E, hakikaten bu bizim yarışlarımızda at sahiplerinden tutun da jokeylere kadar her şeyi rahatlıkla, hani hepsini biliyoruz ama başarılı olamıyoruz. Nedendir bilemedim. E, <laughs> yabancı yarışlarda geçen salı günü yine altılı tutturdum. Hiç tanıyor muyum? Hayır. Ne binicisini tanırım, ne atı tanırım. Hiçbir şey bilmeden altılı tutturuyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Oluyor işte. Ne yapalım? <laughs> Şimdi yarın dokuz koşulu bir programımız olacak. Dördüncü koşu birinci ayağımızdan başlıyoruz. Her zamanki gibi ikinci altılı yapıyoruz. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yüz çim mesafesi olacak. altı numaralı Daniela's Daughter, on numaralı King of Blue, bomba safkanlar, bomba safkan arayanlar da sekiz numaralı Baby Azra'yı ekleyebilirler. Beşinci koşu ikinci ayağımızda ise üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz kum mesafesi olacak. sekiz numaralı Secret Lover, beş numaralı Hasanet, on bir numaralı Zabun diyorum. Ee, yine bomba safkan iki numaralı Deli Tahir olabilir diyorum. Altıncı koşu üçüncü ayağımızda ise dört ve yukarı yaşlı Arap taylarının bin beş yüz kum mesafesi olacak. İlk safkanım üç numaralı Montego, dokuz numaralı Varlıklı ve iki numaralı Uzun Bey diyorum. Yedinci koşu dördüncü ayağımızda dört yaşlı Arap taylarının bin dokuz yüz çim mesafesi olacak. İlk safkanım iki numaralı Vampir, üç numaralı Arifço arasında geçer diye düşünüyorum. Bomba safkanda dört numaralı Bay Patron. Ama tabelaya girebilir sadece diye düşünüyorum. Sekizinci koşu beşinci ayağımızda üç yaşlı Arap taylarının bin iki yüz çim dın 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 meydan mücadelemiz var. Burada e, ben dört numaralı Ertegi rahatlıkla kazanır diyorum. E, tek diyorum. Hani biliyorsunuz Arap safkanlarından da çok tırstığım için e, ne olur ne olmaz, hani bomba safkan arayıp da hani geniş kupona oynamak isteyenler, ben tabii ki dört numarayı tek geçeceğim. on bir numaralı Süslü Güzel, üç numaralı Can Katan ve iki numaralı Başvezir e, ne yapar bilmiyorum ama dört numara rahat alır diye düşünce, düşüncesindeyim. Dokuzuncu koşu altıncı ayağımızda dört yaşlı Arap taylarının bin dört yüz kum mesafesi olacak. Burada da dört numaralı Büyük Atlı rahatlıkla kazanır diyorum. Yine tek diyorum. Ee, ben tek olarak dediğim gibi yazacağım. Rakip arayanlar altı numaralı Holigan, üç numaralı Yeşil Kale'yi de ekleyebilirler. Sıralamayla verelim. İlk ayağımız altı on. Ee, geniş kuponlar sekiz ekleyebilir. İkinci ayağımız sekiz beş on bir.
Geniş kupondan iki ekleyebilir. Üçüncü ayağımız üç dokuz iki. Dördüncü ayağımız iki üç. Geniş kupon dört. Beşinci ayağımız dört tek dediğim gibi on bir üç iki rakibi olursa olur. Son ayağımız yeniden dediğim gibi dört, altı ve üç rakibi olur. Hepimize bol şans diliyorum. Ee, sağlıklı, mutlu bayramlar geçirmenizi diliyorum. Ee, önümüzdeki hafta görüşmek umuduyla diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi geceler. Kendinize çok iyi bakın lütfen.